Dizinin askerler. Elif Ada. Ya burada gelsin bize bir renk katsın ya, bu ne? Erkek erkeğe oturdu hepimiz bak hele. Hiç bayan yok bak, enteresan. Toplasan bu kadar bir adam bir araya gelemeyiz yani.
Hamama gelmiş gibiyiz abi.
Ramazan dolayısıyla. Tanıyor musun amcaları?
Nereden tanısın abi biz? Korkma bizden biz.
Nasıl hayır?
Tanımıyorum.
Tanımıyorum bu kadar. Babanı öpmeyecek misin? Gel. Aferin, öptüm seni. Peki. Hadi güle güle canım.
Orijin iyi, orijin abi.
Orijine.
Orijin iyi. He, orijin iyi.
Orijini evet. Bak böyle bir şey söyleyeceksin herhalde.
Bir Arguvan'a götüreyim sizi.
Gidelim peki.
Bu sene Arguvan Türkü Festivali'ne de gideceğiz.
Buradan Arguvan'a saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Hasan Durak'tan 3 tane türkü arka arkaya söyleyeceğim.
Tamam peki. Sen dinleriz, her türlü dinleriz seni.
Teşekkür ederim abi.